Malumunuz olduğu üzere şehrimiz özellikle depremden sonra başat sektörleri olan tekstilde ve metal mutfakta da global pazardaki daralmanın da etkisiyle bir takım sıkıntılar yaşadı. Biz de Ticaret ve Sanayi Odası olarak özellikle deprem sonrasında şehri nasıl tekrar ayağa kaldırırız, tekrar hızlandırırız, ticareti, sanayiyi yeniden yükseltiriz diye ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunun akabinde burada malumunuz olduğu üzere TUSAŞ'la ortaklığımız olan KM Uzay Havacılık gibi yeni alanlar, yeni sektörler bulup bu sektörlere daha katma değerli, daha dolar kilo paritesi yüksek sektörlere doğru bir kayma başladı şehrimizde. Biz de bu yönde bir yönlendirme yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu yönlendirmeleri yaparken aslında birçok şey Maraş'ın kendi gücü içinde çözülebiliyor. Kahramanmaraş gerçekten çok güçlü bir şehir. Bu anlamda da hem maddi konuları hem makine teçhizat konularını çözebiliyoruz. Ama bütün bu sektörlerin nihayetinde hep insan kaynağı faktörü devreye giriyor. Ve insan kaynağı faktörü maalesef bir makine teçhizat kadar kolay, hızlı çözülebilen bir sorun değil. Bunun için de uzun vadeli planlar yapmak gerekiyor. İnsan yetiştirmek gerçekten uzun soluklu ve yorucu bir süreç. Biz de bu süreci daha sektörler henüz yolun başındayken başlatmak istedik. Çünkü sektörler bu hamleyi yaptığı zaman yeterli insan kaynağına sahip olması gerekiyor. Bugünkü program da aslında bu bizim insan kaynağına yönelik yaptığımız şehrimizin hem yetenek aktarımı hem yeni yeteneklerin bulunup o yöne doğru yönlenmesiyle ilgili bir projenin ilk adımı. Bu projenin akabinde mesleki eğitimlerimiz başlayacak. Şehrimizin insanlarının özellikle iş bulabilecekleri daha katma değerli alanlara yönlendirmesiyle ilgili Ticaret Sanayi Odası olarak çok büyük ve ciddi projelerin içerisindeyiz. Bugünkü program da aslında bunun bir farkındalığının oluşması için yapılan bir işaret fişeği belki. Bugün itibariyle başlatmış oluyoruz bu süreci. Bundan sonraki süreçte de odamızın insan kaynakları ile ilgili ciddi faaliyetleri yer alacak ve inşallah şehrimizi daha katma değerli, daha marka değeri olan ürünler ve sektörlere taşımaya çalışacağız.